Ben bugün solo gireceğim. Bugün tekim abi. Bugün tek kanser olacağım ben. Belki bunu şeye atabiliriz. YouTube'a atabiliriz. Bannerlar yaptım yeni taze taze. Enerjim yüksek. Ondan dolayı yani konuşamadım amına. YouTube'a git, son videoyu izle. Son Stumble Guys videosunu izle. Bak bugün Soft DEMONAX Stream Playlist My Best Streamer falan playlisti değil.
Anlıyorum.
Bu arada YouTube'daki son videoyu 150'den fazla kişi izlemiş ama sadece 2 kişi beğenmiş.
Siz yola çıktığınız adamı niye anlamıyorsunuz lan? Niye anlamıyorsunuz oğlum beni?
Dyrroth mu alır YZ mi? Eğer YZ'yi ben alıyorsam Dyrroth'u hacamat ederim. Saber soloya mı vermişler? 1, 2, 3, 4, E. Armut dal da sen benim gönlümde güzelsin kardeşim, hadi yaylan.
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Sen bir çıtır falloş oldun gibi. Ama sanki biz de bir çıtır falloş olduk gibi, evet. Sen çok boş yaptın. Ultin de bitti senin. Shield'a da bastı. Misilleme de gitti. Yavrum benim ya. Ben bir de senden eğer CS kaçırırsam çok tatlı olacak. Sen bana hiçbir şey yapaman da. Yat bakayım aşağı. Dyrroth nerede görmüyorum. Saber'a lane'i değiştirdik baba. Bu altının kulenin CS'i de bizde kaldı. Güzel. Buradan sonra bir swap atarız, bir script atarız. Burası bizde. Bir tane daha vursam. Pasif gelmedi. Hoppala. Aynen kardeşim. Aras kargo. <laughs> Yer mi lan Anadolu çocuğu? Ama hacı vursana artık, oynasana kanka, taş maş attım. Niye hiç oynamadın öyle? Julian'ın körlüğüne denk geldik arkadaşlar. Konunun benimle bir alakası yok. Julian'ı orada oyun pozisyonunu çıkardım ben. Bütün skill'leri üstüme aldım. Ormancıyı düşünmedim değil, düşündüm. Yayıncımın mükemmel yayını başlamış. Rahimeciğim hoş geldin, sefalar getirdin, canını yedim. Yanlış oynadık ya. Dormi yu zhong. Dormi yu zhong. Açtım valla. Hayır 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 ya. Oy.
Şu bir. <laughs> Yazık lan, garibim geldi sonunda öldürdü, kesti beni. Orada Siciliano'da oynayacaktım da Saber sıkıntı yarattı. Öldü. Nice. Abi sana şey soracağım. İleride yayıncı olmaya niyetleniyorum ama ya sadece boşluğa konuşursam. Nasıl yani sadece boşluğa konuşursan? Şey, kimse izlemezse mi demek istiyorsun? Canı bu zaten senin elinde olması muhtemel olan bir şey değil ki bu. Sen yayın açacaksın, içerik üreteceksin, sen bir şeyler bir şeyler yapacaksın. Yani sen üretkenliğe devam edeceksin. Onun dışında zaten eğer bir şey yapmazsan bir şey gerçekleşmez. Zaten bu ilk yayın açtım, hadi ben yayıncıyım, yayın açtım, işte 100 kişi, 1000 kişi gelsin yayınıma falan, öyle bir durum söz konusu değil. Öyle bir şey düşünme yani sakın. Yavaş yavaş oluşacak şeyler bunlar. Hızlı giden atın boku seyrek düşer. Bunu asla unutma. Nice hocam. Çok güzel oturttuk onu. Nice. Bir base'e gideyim mi ben ya? Çok iyisin oğlum. Ama misal hani bana bak. Hemen umurumda oluyor mu? Olmuyor. Arkadaşlar bizim bu maçı almamız lazım. Şimdi güzel kardeşim. Kim bu? ADC. Maçı bitirmesi olanak olan kişi kim? Bu mu? Gel buraya. Sen, kardeş ben bir fazla hasar yedim ya. Güzel, ADC'yi düşürdük. Darut düştü. Saber düştü. Tamam, oyun bitmez, tutarız. Şimdi Armut Dal'da asılsın, gönlümün sultanı nasılsın yayını kaldığı yerden devam ediyor derken oyun bitti. Güzel, bu videoyu atarız. Güzel bir sohbet oldu. Müzik de var arkada. Mis.